Ey gözünü sevdiğim mübarek. Şehir yerinde 500 metreden canımız çekip de burada niye ayak altındasın? Senin hiç mi değerin yok burada? Şuna bak ya. Arkadaş şuna bak ya. Al. Al ya al.
Göstererek. Burada bulgur kaynatıyoruz. Önce bunu eliyoruz kalburla. Ondan sonra yıkıyoruz. Leğene koyuyoruz. Kaynatıyoruz.
Kuruyacak.
Ondan sonra damın başına bu halde yığarak biraz 2-3 saat duracak. Ondan sonra ortasını yaracağız. Sabahleyin de sereceğiz. Damın başına serecek.
Vereceğiz.
Allah nasip ederse.
Bu buğdadan mı oluyor?
Buğdadan oluyor. Bu
Buğday daha önceden suda falan bekletiyorsunuz mu bunu kaynatmadan önce?
yok. Kaynatmadan önce bekletmiyor da akşamına yıkayıp sabaha kabarıyordu da biz erken yaptık yani.
He, yani biraz durması gerekiyordu.
Biraz durması gerekiyordu da biz de öyle yaptık. Hani nasıl olsa oluyor her şekilde.
Yani ateşi görünce mecbur olmam demeyecek yani.
Tabii <laughs> pişince. <laughs> Evet.
Peki ne kadar gidiyor bunun sakladığınızda ömrü? Hani
2-3 sene gider.
iri değil mi tanesi? Bunun kırılması gerek.
Yok, kırılacak, çekilecek bu da. Değirmene götürüp çektireceğiz. Daha ayıtlayacak.
Ha yani bu kaynadıktan sonra daha işi bitmiyor.
Yok. Daha ayıtlanacak, temizlenecek. Ondan sonra değirmene gidip şey yapacak.
Kırılacak.
Kırılacak. İncesi bir ayrı, irisi bir ayrı alınacak. Bulgurun.
Oho çok.
Çok işi var. Sevmezler ama.
Marketten alıp şöyle iki parça alıp yemek daha şey değil mi?
Yok ya, kendi yaptığımız daha iyi. İçimize siniyor yani.
Gökhan Nur'un yanımla.
Bunu mu?
Suyu az gibi. Ne bileyim görünmüyor.
Yok. Yani bunu mecbur böyle yapalım.
Kilosuna. Geçen bir kadın sorduydu.
Hazır kaynamış mı?
Yok, bu çekilmiş bulgura.
Hmm.
Çekilmiş hazır. Daha var.
Şey olursa bunu kırılmış hali oluyor ya içinde.
Hı hı, pışkırık olanlar.
Onlar tutar dibine.
Hmm.
Eledim ama yine de
O da hepsine koku yapar.
evet, tabii ki yani.
Öyle ya.
Vallahi ikinin şeyde koyduyduk la.
İkindi ezanından önce mi?
He, ezandan az önce koyduyduk yani. Kaç saat oldu bilmiyorum.
Yani ortalama bir 3 saat falan anca oluyor öyle mi?
3 saat oldu. Evet. Hı.